Merhabalar, ben Melike Kordon. Özge Ulusoy'un programına konuk oldum. Şair ve yazarım. Şiir ve kadını konuştuk. Ve dedik ki biz kadını yeniden konuşuyoruz, yeniden tanımlıyoruz. Bizi seyretmenizi dilerim.
Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz şair ve yazar Melike Kordon. Melike Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk şiirinizi ne zaman yazdınız ve şiir sizin için ne ifade ediyor?
Ben kendimi bildim bileli şiir yazıyorum.
Ne güzel.
Ortaokulda o kadar çok ödül almıştım ki her yer dolma kalem olmuştu.
Ay ne güzel.
Ve o günden başlayan bir serüven demleyinceye kadar devam etti.
Hı hı.
Arkadaşlarım artık piyasaya çıkmalısın diyorlardı.
Hı hı.
Ve ondan beri yazıyorum.
Hı hı. Peki şiir ne ifade ediyor size? Yani yazdığınızda çocukluğunuzdan itibaren hatırladığınız kadarıyla ne hisler veriyor?
Şiir benim hayatıma tanıklık eden en iyi arkadaşlarımdan biri. Ben dünyaya şiirin gözüyle baktığımda kırmızı başlıklı kızın gözünden değil de kurdun gözünden değerlendiriyorum dünyayı.
Hı hı. Hı hı.
Ve hayatın bütün temalarını işlemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Bazen camdan giren bir kedi, bazen pişen bir dolma benim şiirime konu olabiliyor.
Hı hı.
Ama daha çok kadın temalarını işlemeye çalışıyorum.
Çok güzel.
Ben kadının ispiyoncusuyum.
Hı hı.
Kadınların her halini deşifre etmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü kadın kendi gibi olamıyor maalesef çağımızda.
Hı hı.
Ve 22. yüzyıl yeni şiirine hazırlanıyor.
Hı hı.
Şiirin kuralları ve kuralsızlığı yeniden yazılıyor.
Hı hı.
Yeni boyutuyla, güncel haliyle, modern haliyle şiir yazdığımı düşünüyorum. Bu yüzden diğerlerinden farklı olduğumu düşünüyorum.
Bir YouTube kanalınız var sanırım, değil mi? Ondan biraz bahsedelim mi?
Evet. Melike Kordon Şiirleri isminde bir YouTube kanalım var. Hiç kitap çıkarmadan tamamen amatör çabalarla başlattığım bir serüven. Ama 30 bin görüntülenmenin üstüne çıktı.
Aa, ne güzel.
200'ün üzerinde takipçim oldu. Bu hevesle de kitap çıkarma serüvenine başladım.
Hı hı.
Şu an yayın evleriyle temastayım.
Hı hı. Sütbeyaz galiba kitabınız, değil mi?
Evet, Süt Beyaz.
Peki merkezinde ne var? Siz nasıl bu kitabı yazmaya itildiniz? Onu dinleyelim.
Ben içimde susturamadığım bir şiir sesi var. Ve şiirin demlemesini bekliyordum. Artık demledi.
Hı hı.
O yüzden piyasaya çıkarma kararı verdim. Geç kaldım aslında.
Hı hı.
Çünkü çoktan çok iyi şiirler yazmaya başlamıştım.
Kesinlikle.
Peki ne zaman çıkacak? Şu an var mı? Yayın evleriyle mi görüşüyorsunuz?
Şu an yayın evleriyle temastayım. Karar bizde ve iyi yayın evleri bizi kabul etti sağ olsun.
İnşallah.
Evet.
Hı hı. Peki kadınlık, aşk, gündelik hayat gibi şeyler var hep şiirin içinde. Peki bu dili kurarken neden besleniyorsunuz? Yani neyden ilham alıyorsunuz aslında?
Ben kadın şiir olur mu sorusunu sordurmak istiyorum. Bence şiirin kadını olur İstanbul gibi bir şeydir. Şiir kadındır aslında.
Hı hı.
Bazen bir sakalı öper.
Evet, bütün ünlü şairler erkek aslında ama şiir daha kadınsı mı diyorsunuz siz?
Evet. Evet, kadın gibi bir şey şiir.
Hı hı. O yüzden erkekler mi yazıyordu acaba?
Ve
<laughs>
aşk genelde kadına duyulduğundan, bir de kadının düşünmeye pek izni yokmuş.
Hı hı. Katılıyorum.
Düşündüğünü söylemeye izni yokmuş.
O zamanlar.
Ama artık benim şiirim bazen bir sakalı öpüyor, bazen de saçlarını örüyor.
Hı hı. Hı hı. Peki ironi var şiirlerinizde hep. Yani aslında aşkı da acıyı da böyle bir gülümsemeyle, bir ironiyle anlatıyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Çünkü hayatın içinde de ironi var.
Hı hı.
Bugün ağladığımız şeylere yarın gülüp geçebiliyoruz. Ve aynı şiirde bu iki duyguyu verebilmek çok zor ve çok kıymetli.
Kesinlikle.
Şiirlerimi okursanız anlayacaksınız. Bazen ağlarken bazen gülebiliyorsunuz şiirde.
Hı hı. Şimdi bir tane şiir dinleyelim o zaman. Çünkü aslında gündelik objeler ve gündelik kelimeler çok var. O yüzden bir duymak isteriz.
Evet, çok sevinirim. Sabahın o saatinde seni karşılamaya geldiğimde ilk gözüme çarpan yağmur yağmasa da şemsiyesini daha çok yukarıda tutarak sevgilisini kollamaya çalışan o yaşlı çift olmuştu. Sonra ise simit aldığım dükkan dikkatimi çekmişti. Gar büfe. Sonra tren durdu ve sen içinden çıktın. Yalnızlığını da getirmiştin yanında. Yalnızlığın yanında sevimli bir fino köpek gibiydi. Zıplayıp duruyordu. Sonra yalnızlığına gar büfeden aldığım simitten bir parça verdim. Yalnızlığın beni daha çok sevdi. Sevdirmeye çalıştı bana kendini senden habersiz. Benim de köpeklere karşı çocukluğumdan kalma bir korkum vardı ve değiştirmeye çalışıyordum o korkuyla yepyeni bir köpek sevgisini. İşte tam o sırada pembe kazağımla yeşil kazağımı katlayıp yerine koyuyormuşum gibi kalbime koymuştum köpek sevgisini. Sonra fark ettim ki senin yalnızlığını senden çok sever olmuşum. Başını okşadım biraz, yanaklarını sevdim. Halbuki seviyormuşum köpekleri. Çocukluğumda beni koştursa da. Oh be demişim içimden. Birileri de yalnızlığıyla kol kola gezebiliyormuş. Hatta yakışmış koluna yalnızlığı. Ben de acaba böyle yakışıyor muydum yalnızlığıma? Kendi kendime konuşuyorken böyle baktım yürüdüğüm yol bitmiş. Sen ve senin yalnızlığın, ben ve benim yalnızlığımla varmışız sona. Sonra bakmışız ki bırakmışlar bizi, benim yalnızlığımla senin yalnızlığın girmiş kol kola.
Benim yalnızlığım geçmiş sola, seninki ise sağda. Kim sağcı, kim solcu, unutmuşlar her şeyi. Gel zaman gelmiş, git zaman gitmiş. Ağaç dalı takılıvermiş uçurtmanın ipine. Ama yalnızlığın hiç uzaklaşmamış senden, başka köpekler gibi. Hep sana yakın, hep görebileceğin mesafede.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten değişik bir dili var aslında. Gündelik hayattan çok fazla obje kullanıyorsunuz, değil mi?
Evet, evet.
Peki bir kadın şair olarak edebiyat dünyasında olmak nasıl bir deneyim? İnsanlar artık şiire, kadın şaire yeterli özeni ve önemi vermiyor mu?
Piyasada kadının çok fazla bulunmaya cesareti yok.
Hı hı.
Ve ben şiire korse giydirmeyin diyorum.
Hı hı.
Çünkü şiiri sıkıştırdık, ezdik, büzdük. Hatta sadece ağlatan şeyler şiirmiş gibi davranıyoruz. Halbuki 21. yüzyıl bitti ve 22. yüzyılda şiir artık yeniden tanımlanacak.
Hı hı. Aslında başka bir form alıyor diyorsunuz.
Evet, artık başka bir form alıyor ve zaten Y kuşağı, Z kuşağı kendi şiirini seçmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Onun ayrı bir kitlesi var. Edebiyat dünyasında bulunmak için biraz cesur olmak gerekiyor ve ben şiirlerimde cesurum.
Hı hı. Peki şiirlerinizin feminist bir tarafı var mı? Daha feminist bir yaklaşım mı aslında benimsiyorsunuz?
Denebilir.
Hı hı.
Ama feminizmin tanımını da baştan bir güncellemek lazım bence.
Hı hı. Yanlış da biliniyor değil mi aslında günümüzde?
Evet, yanlış da biliniyor. O yüzden kadınca benim şiirim diyebilirim.
Ne güzel. Peki o zaman kapanışı yaparken sizden son bir şiir daha alacağız.
Tamam. Kadınlık duygusu çok yüksek olduğu için bu şiiri seçtim.
Çok güzel.
Seni kerata seni. Sen mi kaçırdın koltuğun altına bitmiş pilleri? Oynama diyorum sana şunlarla. Bak akşama baban gelince hepsini bir bir söylerim. Almaz bak sana yazın istediğin bisikleti. Sen onun hayalini nasıl kurmuştun hatırlasana. Hatta sırf onu almak için bayramlık paralarını biriktirmiştin. Seni kerata seni. Unutacak mıyım sandın yılbaşında amorti çıkmış bileti. Onun parasını da ekledin bayramlık paranın üzerine. Hayat çok pahalı oldu bebeğim. Bu kadar parayla bisiklet alınmıyor artık. Sen ancak bir adet tekerlek alabilirsin bununla. Baban gelince söyleyelim sana biraz para versin. Baban gelince ona neden doğmadığını da soralım. Neden rahmime senin düşmene izin vermemiş? Neden yokuşa sürmüş hep işimizi? Neden çektiremiyoruz biz şimdi seninle çikolata yiyerek çürüttüğümüz dişimizi? Ah o baban gelsin, iki dünyada ellerim yakasında olacak. Bütün konu komşu akrabalar ondan haber bekliyorlar. Beni koyup gitti beyaz gelinliğimle ortada. Kenarlarında orkide olan bir nikah masasında. Konu komşu onu konuşuyor hala.
Sor bakalım babana, kendisini benim kadar sevecek birini bulabilecek miymiş hayatta? Seni kerata seni. Doğmadığına bir tek nedenle seviniyorum. Babana çekecektin kuşkusuz. Baban gibi serseri olacaktın. Ah bu kadınların serseri sevdası başa belaya. Benim de aynı başımda. Tamam sus artık, ağlama. Az konuş. Baban gibi bağırıp durma. Seni kerata seni. Baban gibisin. Tatlı serseri.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.